Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Abilerim, ablalarım, dağdan indim şehire. <laughs> Gerçekten de. Bizim evden 2 saat sürüyor. New Jersey biraz daha kısa, böyle 1,5 saat falan sürüyor. Bayağı sürdü. Yol boş, güzeldi, geldim. Niye geldim? Efendim bugün Ali Baba'ya geldim. Ali Baba yeni bir restoran açıyor. Ama bu restorantı New York Belediye Başkanı açıyor. Güzel bir şey. Yani bir Türk restorantının New York Belediye Başkanı'nın açması güzel bir şey. Güzel ilişkiler, güzel resimler bunlar ya. Hoş şeyler. Ben çok sevindim gerçekten. Ali abi yıllardan beri New York'ta Türk yemekleri, Akdeniz mutfağı hepsini yapan, bu işte başarılı yapan birisi. Ben de çok seviyorum gerçekten. Dedi ki İlkay dedi gel, yeni yer açıyorum, yeni restoran. Ha bak burada balon yapıyor hatta. Bak. Al, adam işinin başında. <laughs> Ali abicim nasılsın?
Merhabalar. Sağ ol canım, ne haber?
İyi. Ne yapıyorsun? Çalışmalar devam mı?
Hoş geldiniz. Açılış.
Açılış var değil mi? <laughs> Ali abi balonları taktı. Süsler bitti abi, bak fıstık gibi. Abi burası 53. Cadde. Doğru mu?
Burası 53. Cadde 2 ile 3 arası.
2 ile 3 arası.
224 East 53. Sokak.
53. Sokak. Yeni restoranın burası abi.
Yeni yeni restoran.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Yine aynen menüler devam. Hiçbir değişiklik yok.
Menü biraz değişiklik var. Biraz Mediterranean makarna çeşitlerimiz var.
Öyle mi? Tam bir Akdeniz mutfağı olduk diyorsun yani.
Biraz daha Akdeniz mutfağı.
Olduk yani diyorsun.
Evet.
Tamam. Bugün belediye başkanı açacak abi.
Bugün New York Belediye Başkanımız açacak. Emniyet Genel Müdürü gelecek.
Oh süper.
İki tane. Belki vali gelebilir.
Vallahi mı? Sürpriz. Vay, biz belediye başkanı diye geldik.
Ama Cumhurbaşkanı burada olduğu için bakayım ona göre bakacak.
Bakacağım dedi. Evet. Onlar karışık işler, zor işler.
Ay, how are you guys?
Polisler geziyor, dolaşıyorlar. Abi bunlar ne güzel resimler, ne güzel işler ya. Belediye başkanı geliyor, bir Türk restorantını açıyor. Ama burada Ali Baba'nın da katkısı var değil mi? Ali abinin de.
Tabii yıllardır tanıyorum kendisini. Çok desteğim oldu seçim zamanı.
Ali abi yıllar önce bir video çekmiştik. 4-5 yıl oldu değil mi Ali abi?
Oldu.
Oldu. O zamandan beri aynı. Çok fazla konuşmayı sevmez Ali abi. <laughs> Yemek yemeyi sever, göbekten belli olduğu üzere.
Doğru.
Abi o zaman şöyle yapalım. Şimdi senin işin gücün vardır. Sen bir kaç.
Eyvallah.
Bir bak abi. Vallahi dediğim gibi benim çok hoşuma gidiyor abi. Hakikaten böyle şeyler yani.
Sağ ol, teşekkürler. Sizin böyle gelip bizi görmeniz bizi mutlu etti, gurur duyduk.
Hadi seni tutmayayım. Estağfurullah abi. Eyvallah abicim.
Sağ ol.
Sen bak işine abi. Oo, belediye başkanı geldi. Evet.
Ali Baba. See you, brother. Only you, man. You know what I'm saying? I miss your restaurant.
Sevilen adam ya, sevimli adam bu arada. Güzel bak, Ali abiyle de böyle Ali Baba Ali Baba falan filan güzel muhabbetleri var yani. Çok güzel şey abi. Bak farklı kültürlerden insanların bir çatı altında buluşup böyle ne güzel.
How are you?
Güzel resimler, güzel hikayeler bunlar. Belediye başkanının küpesi de gözlerden kaçmadı. Kurdeleyi kesiliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
That's not hard to do. Right. <laughs> 1, 2, 3. Okay, you got it. You got it. <laughs> Watch your fingers. We don't want to take your fingers. You got to cook.
Makas kesmiyor abi. <laughs> Makas kesmiyor. Efendim dün yoruldun değil mi?
Bayağı yoruldum.
<laughs> Dün Ali abinin çok misafirleri vardı. New York Belediye Başkanı geldi. Patterson Belediye Başkanı geldi. Emniyet Müdürü geldi.
Emniyet müdürleri geldi.
Sevenleri, eşleri, dostları, akrabaları, eski müşterileri, yeni müşterileri hepsi geldi. Curcunaydı burası. Dedim ki abi sen buradan çıkamazsın. Biz rahat edemeyiz. Yarın sabah dedim erkenden daha servis mervis açılmadan geleyim ki sofra yapalım dedim abi yani. Şöyle bir malı götürelim dedim Ali abi yani. Bak nereye gittiği belli hepsinin.
Aynen öyle oldu.
Dün yemin ederim böyle boş bakıyordun abi yoğunluktan.
Heyecandan
Bugün gayet iyisin maşallah.
eminim.
Nasılsın abi? Hayırlı uğurlu olsun.
İyiyim, sağ ol, sağ ol.
Allah bol kazanç versin inşallah tekrar.
Teşekkürler bana. Sağ ol. Geldiğin için teşekkürler.
Eyvallah. Ne demek abi, rica ederim. Vallahi mis gibi abi, şu çıtır kebabı çok merak ediyorum. Bir.
Çıtır kebap kimsede yok.
Çıtır çıtır.
Evet, aynen.
Kimse de yok.
Kimsede yok.
Adana var içinde bildiğimiz.
Adana var, lavaş.
Dürüme sarıyorsun. Dürümü çıtırdatıyorsun.
Onu, evet.
Aynen, süper abi.
Altında patlıcan, özel patlıcan salatası.
Ha, altına patlıcanı gömüyorsun abi.
Evet. Tereyağı.
Taban patlıcandan oluyor abi. Tabanda patlıcan.
Aynen öyle.
Severim. Sarımsaklı mı?
Hafif.
Sarımsaklı. Oh, çiçek gibi. Üstüne çıtır kebap, yoğurdu, sosu. Bir tane atayım ağzıma abi ya.
Tabii al.
Bir tane atalım abi. Şöyle. Ali abi bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi <laughs> hiç yemedin tabii Ali abi.
Ben de bakayım tadına. Dayanamadım. <laughs> Hiç yemedim.
Sen ye. Hiç yemedin. Abi mis.
Bunu sosuyla yiyeceksin ki.
Vallahi tadı çok güzel Ali abi. Hakikaten güzel. Abi sen kaç yıldan beri New York'ta restoran sahibisin?
97'de açtık ilk restorantımızı.
26 sene olmuş abi be. Maşallah.
Ama 86'da geldik baba o.
11 yıl para yaptık diyorsun. 11. yıl restoranı açtık. <laughs>
11 gece gündüz çalıştık. Bulaşığından tut, mutfağının, bu mesleğin her işini yaptık.
Çok zor bir iş bu ya. Aynı lezzeti tutturmak zorundasın. Aynı malzeme, güzel malzeme bulmak zorundasın. Aynadan gördüm yemedim. Getir kardeşim be ver.
Balon ekmeğimiz de geldi.
Ben balon balığı gibi alayım onu kucağıma şöyle. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Abi bak. Görüyor musun abi? Mevzu bu.
Dikkat et, sıcak.
Biliyorum, o yüzden yavaş yavaş şöyle yapıyorum. Kara tren gibi pufur pufur. Ben söndürdüm abi balonu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aynı lezzeti, aynı malzemeyi hepsini tutturman lazım abi ya. Zor iş yani. Mesela bak abi mezeler var. Kaç çeşit mezeniz var abi sizin?
En az 10 var, 10 çeşit var.
Dolma, ondan sonra ezme, orada cacık. Cacık değil galiba değil mi şey?
Haydari.
Haydar, cacık haydar. Kuru cacık gibi gördüm ben onu.
Pembe Sultan, evet, pancarla lebne yoğurt karışımı.
Pancar. Labneyle. Bu abi humus, muammara.
Humus, muammara
Bunun gibi başka bir sürü daha var.
var.
Bunları yapacaksın. Çorbayı yapacaksın, salatayı yapacaksın, kebabı yapacaksın, döneri yapacaksın. Bir de fırın var abi.
Taş fırınımız var.
Lahmacununuz var.
Lahmacun pide çeşitlerimiz var.
Ya işte zor iş abi ya.
Pizza, ayrıca pizza, Amerikan pizzamız var.
Mis.
İnsanlar ana yemek yapmadan önce mutlaka bir pizza yiyorlar.
Meze istiyorlar değil mi?
Pizza istiyorlar.
Pizza istiyorlar.
Bir dilim pizza yiyorlar. Ondan sonra
Bunların hepsi Amerikalı olmuş anacığım, bu nedir ya?
<laughs> aynen öyle.
Yemekten önce pizza nedir ya böyle?
Ve çocuklar geliyor, aile çocuk. Onlar pizza yemek istiyor.
O tabii çocuk yer.
O yüzden
Aynen öyle. Biz seninle ilk videoyu çektiğimizde Ali abiyi tabii ki tanıyoruz. Ali Baba'yı bilmeyen var mı falan. Herkes söyledi, yazmış abi bunu yani.
doğru. Bayağı bir takipçiniz var.
Bir de abi belediye başkanı açtı. Çok güzel işler bunlar ya. Çok hoşuma gitti yani.
Bizi kırmadı, bizi onurlandırdı belediye başkanı, dün gördünüz.
Evet. Bir de küpeli müpeli falan çok havalı bir abimiz yani böyle yani şey.
Sadece dedi Ali Baba'ya. Ali Baba için geldim.
Zaten geldi Ali Baba falan diye bir sarıldınız böyle bir.
Uzun zaman görüşmedik çünkü önceden de tanıyordum kendisini. Dostluğumuz geçmişe gidiyor. Kendisine destek verdim, bayağı bir destek verdim seçim zamanı.
Maddi destek mi Ali abi falan diyor ki böyle maddi destek.
Maddi manevi öyle diyelim.
Karışık her türlü diyorsun, desteğimizi verdik yani.
Ama herkes verdi yani, sırf ben değilim yani. O yüzden gelmedi. Dostluk tabii o yüzden.
Herhalde canım.
Ben inanmıştım yani belediye başkanı olacak. Onun samimiyetine inandım ben.
Eyvallah.
Yani şey olarak olacak da ben bunu destek vereyim. O anlamda ben destek vermedim.
Anladım, anladım. Abi şimdi sen zamanında bir destek verdin.
İyi insan.
O da gelmiş seni onurlandırmış. Sağ olsun, ne kadar güzel bir şey.
Hatta Amerikan Cumhurbaşkanı New York'ta dün 2 gündür. O yoğunluktan geldi yani.
Geldi evet, kısa durdu zaten. Yarım saat 40 dakika durdu gitti ya.
Gitti.
O işler zaten biliyorsunuz program çok sıkışık oluyor. Ama abi şöyle söyleyeyim sana, gerçekten güzel bir şey. Yani ülkenin 12-13 bin kilometre ilerisinde Amerika'da bir New York Belediye Başkanı, Amerikalı başkan geliyor bir Türk restoranını açıyor. Akdeniz restoranının Türk restoranının açılışını yapıyor. Güzel ilişkiler bunlar ya, benim sevdiğim şeyler.
Doğru.
Güzel, birbirine girmiş güzel ilişkiler yani bunlar gerçekten.
Ben her zaman derim en büyük hazine dostluktur. Yani, o yüzden her zaman dost kazanmışımdır.
Aynen öyle. Sen zaten güzel adamsın be Ali abi.
Ne yapacağız?
<laughs> Yıllardan beri Ali abinin kaybetmediği tek bir şey var, kilosu.
Değil mi?
Aynen abi, hiç değişen bir şey yok.
Bu meslekten olunca
Da baksana abi, de ben bakayım tadına dedin, direkt yedin yani.
demin de bir şey dedim de gülü seven dikenine katlanır.
Zorluğundan bahsediyordum bu işin, evet.
Biz bu işi seviyoruz. Severek yapıyoruz.
Evet. Abi zaten başka türlü olmaz.
Kalitemiz, şimdi lahmacun gelecek. 20 sene önce yediğin lahmacun şu anda yediğin lahmacun aynıdır, değişmez.
Hiçbir farkı yok diyorsun.
Usta da değişse lahmacun değişmez.
Ama abi şöyle bir şey var. Yani bu iş sevilmeden yapılacak bir iş değil. Tamam, tabii ki para kazanıyorsun. Yani bunun bir karşılığı var ama bazen para kazanmak da yetmiyor. O kadar stresli bir iş ki abi, bir de yapıyorsun yapıyorsun, müşterinin önüne koyuyorsun.
Bir tanesi diyor ki bayıldım, çok hoşuma gitti. Bir tanesi diyor ki hiç beğenmedim. Kimisi diyor ki çok beğendiği halde ne bileyim tuzu eksikti falan. İnsanları memnun etmek de zor bir şey. Kolay da değil.
Covid zamanı para da kazanmadık ama yine açık durduk.
Evet.
Evsizlere olsun, hastane doktorlara her gün bedava yemek verdik.
Ne güzel. Allah kabul etsin abi.
Elimizden geleni yaptık.
Ya dini, dili, ırkı fark etmiyor abi. İnsan insana yardım ediyor yani.
Fark etmez. İnsan insan olsun.
Fark aynen öyle. İnsan insana yardım ediyor.
Mezelerin bir tadına bakın.
Ya yiyeceğim abi zaten. Dedim ki hani kapatsak öyle mi yesek, gümletsek falan.
Yo yo.
Yo yo dedi <laughs> hala bak Ali abi de. Biz videonun açılışında söyledik ama sen o zaman böyle sarhoş gibiydin. O kadar yoğundun ki böyle neyin olduğunu bilmiyordun. Yerimiz nerede? Bir söyle abi, bilsin millet.
Yerimiz 53. caddede, 53. sokakta 2 ile 3. Avenue dediğimiz cadde arası. 224 East Doğu yani 224 East 53. Street.
Abi gelin. Şu güzellikleri tadın yiyin. Bak bu da biraz soğumuştur şimdi.
Zaten Ali Baba New York.com'a girdiklerinde görürler.
Kıvama gelmiştir. alibabanewyork.com.
Evet.
Oraya yani menü falan her şey orada var. Adres de var. alibabanewyork.com yazalım altı da abi millet görsün bilsin. Ellerine sağlık kardeşim. Kuşbaşılı pide. Abi gördüğünüz gibi kenarlarından kırpmışlar sığsın diye. Soğanı, domatesi, limonu, biberi hepsi yerlerinde. Hiç daha önce yemediğim bir şey. Bir tadına bak istersen Ali abi.
<laughs> Ben yedim sen.
<laughs> Hayret nasıl oldu? Ben yedim.
Ama yine dayanamam alayım bir tane.
Ha yemediğim bir şey yani. Senin için çok yabancı bir tat. O yüzden bir tadına bak diye dedim.
Türkiye'de Kebap 49'da çalışırdım Ankara'da.
Kebap 49.
Öğlenin boş zamanında lahmacun pide yaptırırdım.
Kebap yerdim. <laughs>
Diğer bakanlıklarda askerlere, nöbet tutan askerlere onlara dağıtırdım, ucuza verirdim.
Onlara dağıtalım. Helal olsun be abi.
Patron derdi ki oğlum sen büyük iş adamı olacaksın. Şimdi pideyi görünce o aklıma geldi.
Ne güzel işte bak. Nereden nereye gördün mü?
Askerler de mutlu oluyordu. Çünkü aç susuz
Gariban soğukta Ankara'da bir de buz gibi havada.
ya
İki mikrofondan birden çıtır çıtır ses geldi. Oh şöyle gösterelim baba. Ellerine sağlık kardeşim. Teşekkür ederiz. Lahmacunumuz abi. Abi yine denemediğin değişik bir tat istersen buna da bir bak.
ben doydum.
Rejimde misin?
Şimdi.
<laughs> Peki abi. Abi çıtır çıtır bak.
Aynen öyle.
Bak şu sesi şöyle alacağım baba. Ondan sonra bunu kapatacağım. Ben içine garnitür koymayacağım şimdilik. Ali abi senin diğer beyti vardı. Ondan sonra Babylon vardı. İlk bir dün konuştuk ayaküstü falan ama böyle anlat detaylı abi söyle. Burada onlar devam ediyor değil mi?
Tabii tabii Beyti Kebap devam ediyor. Beyti zaten ilk geldiğim zamanlar çalıştığım mekandı.
Vallahi çok güzel ya Ali abi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hakikaten çok güzel ya.
Bizim lahmacun üstüne başka bir mekan tanımam. İddialıyım yani.
Abi.
97'de açtığımızda Amerikalılar Türkiye'yi tanımazdı. Türk mutfağını bilmezdi. New York'a ben tanıttım. New York Times'da da öyle çıktı.
Vallahi.
Turkish Pizza diye.
97'de.
Ama hakikaten çok güzel. Yani
Ve aynı kalite, bak geldiğinizde yemişsiniz o zaman, aynı lezzet hiçbir zaman değişmez.
evet. Abi bu işin olayı fırın. Tabii ki usta, malzeme hepsi tabii yani o işin ayrı bir tarafı ama taş fırın da çok önemli abi.
Tabii tabii, taş fırında pişmesi ayrı bir lezzet veriyor.
Bak şimdi pide mesela çıtır çıtır, hani bak çıtır çıtır abi. Bir de böyle kıtır kıtır değil ama yani yediğinde güzel güzel gidiyor yani abi.
Öyle.
Hakikaten öyle yani malzemesi, ustalığı, temizliği, şu su işin ayrı bir tarafı ama fırının da çok büyük faydası var abi. Etkisi çok büyük yani onun da. Tam teşekkürlüyüz abi, her şeyimiz var.
Doğru. Afiyet olsun.
Çiçek gibiyiz. Abicim ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Yeni mekanın hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Estağfurullah abi. Efendim mutlaka gelin şu güzellikleri tadın. Fıstık gibi yiyin için. Ali abiyle sohbetinizi yapın gidin değil mi Ali abi? <laughs> Vallahi aratmıyorsun abi.
Türkiye'mizi aratmıyoruz. Yani Türkiye'mizi burada temsil ediyoruz.
Gerçekten aratmıyor bak hakikaten yani.
Bazen şu lahmacun Türkiye'de bulamazsınız.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani kötülemek için demiyorum.
<clears throat> Yo ben de kötülemek için söylüyorum. Abi artık Türkiye'de çok az kıyma kullanılıyor.
Kalite.
Kıyma çok pahalı abi. Yani gerçekten çok.
Soğan koyuyorlar, bulgur koyuyorlar.
Ne yapacak abi yani şimdi bunun kadar koysa adama diyecek ki bir tanesi 100 lira lan bir lahmacun 100 lira olur mu diyecek, o da üstüne atlayacak ama bu gidişte olacak zaten. Yani o yüzden o taraf da haklı, bu taraf da haklı, iki taraf da haklı.
Doğru.
Abi ama hakikaten Türkiye aratmıyorsun lezzet olarak. Fıstık gibi.
Teşekkür ederim.
Ayran söylemedik sabah sabah şimdi ayran içmeyelim diye, ne olur ne olmaz. O yüzden diğer mekanlarında bu mekanda bol kazançlı olsun.
Doğru. Sağ olun. Her zaman bekleriz. New York'a geldim.
İnşallah yeni bir yer aç. Geldiğimizde yine denk gelelim abi. Efendim umarım video hoşunuza gitmiştir. Ali abi 224 53. sokaktasın değil mi abi?
Evet.
53. sokaktasın. Bekleriz. Gerçekten Ali abi bekler.
Buradan Türkiye'mize bol bol selamlar.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Duyanlar, seyredenlere.
<laughs> Hepsine selamlar.
Hepsine selamlar, saygılarımı iletirim.
Umarım video sizin için faydalı olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Farklı lezzetler, güzel güzel yurdumuzun lezzetlerini size ekranlarınıza taşıyalım istedik. En kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.